Çok önemli bir galibiyet aldık bugün. Çok mutluyuz bu galibiyetten dolayı. Tüm herkese, takım, oynayan tüm oyuncuları tebrik ediyorum. Yani tabii ki üç dört günde bir maç oynadığınız zaman bazen bu sakatlıklar ve hastalıklar e, takımda baş gösterebiliyor. E, biliyorsunuz zaten bugün hem sakat hem hasta oyuncularımız vardı. Mert'in kırmızı kartı vardı önceki maçtan. Oynatamadık. İlk on bir kurmak da bu nedenle bir hayli zorlaşabiliyor. E, ama umu-, umuyorum gelecekte daha az sakat, daha az cezalı, hasta oyuncumuz olacak ve daha rahat e, kadro kuracağız. Önceki süreçle ilgili konuşmam e, doğru değil, bilemem ama ben burada olduğum süre boyuncaki duruma bakmak e, durumundayım. iki üç maç oldu, üç maç oldu daha doğrusu ve e, Galatasaray'a karşı bir oyuncu eksik olmamıza rağmen bence iyi bir fiziksel e, performans sergiledik, iyi koştuk. Keza Bodo maçında da kaybetmiş olmamıza rağmen e, bence iyi bir anlamda fiziksel performans gösterdik koşu anlamında. Aslında bugün de e, fiziksel anlamda bence takımımız bizi tatmin etti, teknik ekibi. Çünkü Gaziantepspor gibi e, beşli oynayan, çok derinde savunma yapan takımlara karşı siz sürekli e, önde basıp risk almak zorundasınız. Ve bu riskin sonucunda da takım Gaziantep'in de geçiş oyununda ve kontra atakta çok etkili olduğunu biliyoruz. İki oyuncularına, iki forvetlerine sürekli uzun top attılar. Ve bu uzun topların neticesinde de takım sürekli geriye koşmak zorunda kaldığı için burada da bir fiziksel efor gerekiyordu ve biz bunu çok iyi başardık. Geriye koşup topu alıp tekrar hücuma katılmak, bu anlamda bence başarılıydık. Göz, takımımızın çok da eksik oyuncusu olduğunu biliyoruz zaten, bu maçta konuştuk. Ona rağmen bence e, bugünkü fiziksel performansı takımın gayet iyiydi. Tatmin.